Evet, polis bunlar. Biraz şamata yaptık. Arabayla. Sen pencereyi aç gör. Şüpheciyi gözük. Nöbetimizi bitirdik. Hayvanımızla geleceğiz burada. Yeni nöbetten geliyorum ha. Yeni nöbetten Adil öksüzü kaçırdık. Elimizden bah bah. Görünmezlik hapı içti, kayboldu. Havlamadan sonra geliyoruz. Evet, burada oturuyor. Evine gidecek. Ve onun tıkırtını gördük, duyduk. İki tane kedi gönderiyoruz. Kahverengi sıçıyor o köşede. O yine kendiliğinden pausa geçiyor be. Allah Allah. Bu da konmuş buraya. Bu yetmez gibi. Vav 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 durmadan vav vav vav. Ben çıktım diye. Boku bulamıyoruz. Sıçma rolü yapmıştır beni stres etmek için. Evet. Dün şeytanı tanıtma videom biraz dokundu. Galiba şeytan buralarda. Evet. Bu iti buraya bu işlem için taşıdı. Biraz tek tük bu böceklerden dökmüş. Eskisi gibi yüzlerce değil. Geçmişte kaldı, unut. Sümüklü böcekler de yok. Sezon yoktu. Yağmurla geliyor.
Nerede bu evimin önüne gelip havlatıp uyandıran, buraya bu işler için dayatılmış olan... Şşt, Kadir şekerler, fırlamayın sakın. Evet, orada kimi havlıyor belli. Gel, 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 kim yönetiyor belli oluyor. Kediler büfenin içinde. Bir daha çağırsana gelsin. Bir daha çağır gelsin de. Sonra penceremin önüne gönderilsin havlamaya.
Ha, göndereceğim.
O bu hayvanat Zeynep. Büfede çalışıyorsun. <laughs> Büfede millete zoonoz bastırıyorsun. Hamilelere. Hı? İyi çekiyorum. Seni de buraya yerleştirdi. Birini park kafeye dur, iyi çekeyim, millet tanısın. Millet görsün kim bu şeytan be. Ha.
İyi çek, iyi çek, iyi çek.
İyi çektim. <laughs> Doğum hastanesine onlarca onlarca hayvan dayatan, bütün gece havlayan, hayvan sürüsünü dayatan, Azrail'inim diyen hayvanat Zeynep büfede işe başladı.
Burada belediye başkanı konuşma yaparken yanıma ışınlanan, gaza getirmek için, davaya düşürmek için ve konuşmasını duyan, buradaki kedilerin hepsini besleyen, oyun parkını eskiden bok yığınlarına boğan, bütün bu itperestleri ve bokçuları yöneten bununla yer değiştirdi. Bu park kafeye, o büfeye. Biz türbanlıyız ve bok büyücüsü olarak, bu işkenceleri yapan biri olarak, Azrail'inim diyen olarak, kıblene bok döşeyen, döşeten ordu kadar itperesti buraya gönderen, komşularımın katillerinden biri olan hayvanat Zeynep olarak kendimizden emin Parkafe'de başladık. Zoonozlu boklu, bütün gün o hayvanları sevdiği eliyle pipilerini öptüğü dudağıyla gebelere gıda satacak. Büfenin içi barınak. Onu da ben mi be Yusuf? Anam orada onunla buluşuyordu eskiden. Kanserlerin penceresinin dibine bok dolu leğen dayatan anam. Onu da ben mi be Yusuf? Burada buluşuyordular hep. O Hadriye Öztürk. Ardından tezgahlar geliyordu. Durmadan köpek sürüleriyle geziyordu. Buraya penceremizin önüne kadar sokuyordu. Yeni köpekleri, kanserli kan ördeklerini kaptı. Peşinden koşturdu buraya kadar. Karantina zamanı aniden iki tane devasa köpek kime ait belli. Çünkü daha sonra burada işlem yaptılar. Havlamaları takip ettim. Orada eczanenin arkasında gizleniyordu. Bu havlamayı yaptı, iyi iş yaptın dercesine eğilip pipisini öptü. O büfe işletecek.